Hepinize yeni bir günden merhaba. Evet, diksiyon kursuna gittim. Şimdi eve dönüyorum. Miray'ı hazırlayacağım, o okula gidecek. Ondan sonra komşuma geçeceğim mukaveleye. Ee, babam bizdeydi. Dün akşam iftarda sahuru birlikte yaptık. Ee, ben giderken ev halkı evdeydi. Uyuyorlardı. Sadece Mehmet işe gitti. sekiz dört. Evet, görüşürüz. Evet, eve geldim. Bugün diksiyon kursunda şiir okuduk. Ben de Atilla İlhan'ın Üçüncü Şahsın şiirini okudum. Evet, yani benim sadece e, okurken böyle normal e, tekerlemede de olsun, düz yazıda da hani okurken böyle acele acele hemen hemen okuyayım bitsin modundayım. Hızlı hızlı okuyorum. Kendim de hani e, onu değiştirmem lazım. Biraz yavaşlatmam lazım. E, sanki koştur koştur bir yere yetişeceğim gibi. Herhalde hayatın koşturmacasını ben e, oraya aktarmışım. Evet, Miray Hanım hazırlandı. Şiiri o da okudu. <laughs> Bir kup, Murat, Murat diyor ki, Murat'a da dinlettim. Hani diyor bir kuple demiştin diyor, sen şiiri komple okumuşsun. O lafın gelişi bir kuple derler yani azıcık diye.
Tadını duramıyor.
Aynen. <laughs> Sonunu getireceksin öyle. Ucundan azıcık olmaz. Evet.
Çantayı ver, çantayı ver, çantayı ver.
Ne yapacaksın çantayı? Hangi çantayı? Ha. E al annem önünde ya aşkım. Ha.
Baba gitme ya.
Gitmiyorum ya.
Ha, asansöre binmeyecek. Hangimiz önce ineceğiz yapacak. Yok ya. Hadi iyi dersler. Allah zihin açıklığı versin anneciğim.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Evet, ustamız merdiveniyle geldi kızını bırakıp. <laughs> Şimdi patlamış lambamızı yapmaya çalışacak inşallah. <laughs> Aşkım, spotları sökememiştin. İnşallah <laughs> tavanı komple indirmezsin şeye. <laughs> Bir baktım bu komple yerde. <laughs> Ama ışığı az veriyordu aşkım. Bahanesi olur. Bir oraya lamba, bir buraya lamba koyarız. <laughs> Ortada kalıyor ya, karanlık tutuyordu. Hadi şimdi göreceğiz bakalım. Ustamız ya yapacak <laughs> ya da işi daha da büyütecek. Daha masraflı bir şekilde usta çağıracağız. Bakalım, nasip. Ben de biraz sonra mukabeleye gideceğim. Evet, gelince size yapılmış mı yapılmamış mı haber veririm. Evet, ustam <laughs> bunları dışarı çıkardı. <laughs> İnşallah içeride sokabilir. Şöyle göstereyim. Her tarafı Yani çok görünmüyor, biraz karanlık ya. Şöyle her taraf alçı.
Aman Allah'a emanet.
Her taraf alçı, sandalyenin üstü. Buralar, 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 buralar.
Açıyorum hadi. Dur.
Aç, aç bakalım ha. Şimdi bir daha patlatalım. Ah!
Hangi şuydu değil mi?
Aşkım. Ah!
Hangisiydi? Tamam şu.
Bilmiyorum ki.
Tamam açtım dur şimdi.
Ay aklım çıktı yine.
Ama baş iş kontrolüm altında bir dakika.
<laughs> Kontrolüm altında. Ama kapattın mı bak sonra horon tepersin orada aşkım.
Ya bize ne yapacak iki yüz yirmi şimdi?
<laughs> Değil mi? Derken şimdi horona başlıyormuşsun.
Yok yok.
Onları yerine koyabileceksin değil mi aşkım?
Ha?
<laughs> Yerine koyabileceksin değil mi? <laughs>
Koyacağız.
Hadi bismillah. Hmm. Hadi bakalım. O zaman holdekini de hallet bari. Onu da götür oraya, spot al bari.
Dur bakayım şimdi, şimdi bak atacağım enerjiyi. Eğer patlamasa demek ki bunda sorun var.
Hmm.
Patlarsa
Patladı gitti oldu.
ha, patladı.
<laughs> Evet. Ya böyle bir ses yaptı. Pat diye gitti. Ben de tam yemek yapıyordum. Aklım çıktı. Dedim herhalde bir yere bomba attılar. O kadar korktum ki o anda aklımdan ilk geçen de Gazze oldu. Gazze'de yaşananlar. Hani onların yaşadığı korku geldi.
Hiç yanmadı lan şimdi.
Ha? Evet, komple <laughs> kom aşkım sorunu kökünden hallettin. Tamam, artık mutfak ışığımız yok.
Ama yanması lazım.
<laughs> Ha, komple attırdın herhalde aşkım.
Yo.
<laughs> Evet. Yani kaç gündür Allah'tan e, mutfağın altına hani ışık yapmıştık ya, orayla idare ediyorduk. Ne oldu aşkım?
Niye yanmadı şimdi?
Hayda bra.
Dur çözeceğiz dur.
Aha, inşallah. Hadi ben gideceğim mukabeleye.
Nereye? Ha.
Geldiğimde inşallah yapılı olur.
Olmazsa. <laughs> Olmazsa ne yapacağız aşkım?
Olmasa bilmiyorum artık. Geceden nöbetçi elektrikçi mi bulursun? Evet. Başka yeri baş elektriği mi attırdı acaba?
Yok ya.
İçeride var mı? Elektrik, dur bakayım ben. Evet, ustamız yapmış. <laughs> Eline koluna sağlık. Evet, burayı da yapmış. Aa, ama orada şey kalmış aşkım.
Onlar acı şey yapacak. Bu biraz rutuş olacak mı?
Aa, boya var mı ki bizim fazladan?
Var var.
Bak kabarmış gibi olmuş şöyle.
Yok, alçı koptu da.
Ha.
Olsun, yapıldı. Disko yapamayacağız artık. <laughs> Evet, eline koluna sağlık ustacığım.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Evet, mutfaktan yine merhaba. İftar menümüzde karşınızdayız. İftar menüsü değişti. Kıyma çıkarmıştım. Aslında e, ilk baştaki niyetim buydu yani sulu köfte yapmaktı. Kıymam çözülmedi. Geç olacak diye ben patlıcan çıkardım. Közlenmiş patlıcan. Komşum vermiş bunu da sağ olsun. E, dedim şey yapayım. E, Ali Nazik yapayım. Hani kıymayı onu da hani kavuruyorsun ya, ikisi de çözülmüş olur. Ali Nazik yapayım dedim. Mehmet dedi ben dedi evde yokken dedi niye yapmıyorsunuz dedi bu tür yemekleri. Çünkü sebze hiç sevmiyor kendisi beyefendinin. E, ben de şimdi hemen işte Miray'ı aldım geldim alelacele. Hemen köfteyi Mehmet'le yuvarladık. E, havucu Batuhan soydu. El birliğiyle hemen ocağa koyduk. Şimdi inşallah iftara kadar yetişir. Patatesin falan zaten fazla bir canı yok herhalde, hemen yetişir. Artık bunu da Ali Nazik değil. Ne yapacağız? Yoğurtlarız. Batuhan zaten seviyor yoğurtlusunu. Mayonezle, sarımsaklı yoğurtla birlikte güzelce yoğurtlarız. O da mezemiz olur yanına. Evet. Ben şimdi yapmaya devam edeyim. Evet, alelacele hızlıca yetişti Allah'a şükür. Koştur koştur. Yani hemen menü değişikliğiyle birlikte sulu köftemiz hazır. Evet. Şimdi kaynasın. Hemen altını kapatırım. Evet, bu akşamın menüsü fellah köfte olacak. Şöyle bir tepsi güzelce yaptım. Yuvarladım, şeklini verdim. Ay yoruldum. Ee, bir de şehriye çorbası istedi Batuhan geçen yaptığım gibi. Biraz katı olsun dedi. Katı katı seviyorlar. Çok böyle sulu sulu değil. Bir de şehriye çorbası yaparım. Ee, oldu bitti yani, bu kadar. Evet, iftarımızı yaptık. Şimdi bunu gördüğünüze göre anlamışsınızdır. Tatlı olarak da sufle yapacağız. Miray şimdi onları koydu. Ocağa koyacağım. Onlar erisin. Ben de yumurtalarını, yumurtayla şeker koydum. Onu çırpıyorum. Zaten sufle pratik, hemen <laughs> atıyoruz. Sıcak sıcak da yiyoruz.